Doğu. Arkadaşlar şimdi Doğu bu balonu patlatacak.
Baba.
Evet, bunu patlattı. Şimdi onu da patlatacak. Hadi patlat.
Baba.
E, o balon patladı evet. Sen patlattın. Üstüne oturdun patlattın.
Baba.
Ha bunu da şişireyim yine. Tamam sen onu patlat. Patlatmayacağım mı?
Ba ba.
Patlatacaksın mı?
Ba.
Hadi patlat.
Ba.
Hadi patlat. Bakalım patlatabilecek misin? Hadi.
Ba.
Otur. Ha, otur. Patlat. <laughs> Patlat hadi. Biraz önce nasıl otur? Hadi bakalım patlatabilecek mi? Patlatamadı. Doğu. Biraz önceki patladı. Korktun tabii.
Ba.
Hadi patlat. Patlat. Kim? Aa, patlatamadı. <laughs> Patlatamadı Doğu. Hadi anneciğim bakalım patlatabilecek misin?
Ba.
Hadi bakalım. Ama tam oturamıyorsun sen.
Anne.
He. Tamam sen sen patlat ben geleceğim.
Ba. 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 Ba.
Hadi bakalım patlatabilecek mi? Onu patlatamadım. Biraz öncekini nasıl patlattın Doğu?
Ha?
Tamam onu da şişireceğim. Bir tane daha balonumuz var. Sen patlatabilirsin. Ay! <laughs> Ay Doğu! Doğu nasıl patlattı? <laughs> Popo acıdı mı?
Ba. Baba.
Popo acıdı mı annem?
Baba.
Popo acıdı mı? Evet, iki balonumuzu da patlattı Doğu. <laughs> Bunu da şişireyim mi? Bunu da patla ama bunu patlatma artık, tamam mı?
Baba.
Poposu acıdı ya benim oğlumun. Ha? Ne olmuş? Ha? Evet güneş geliyor, güneş geliyor. Güneş var, evet. Güneş var anne. Balon patlattı.
Baba.
Bunu da mı şişireyim? Tamam annem, bunu da şişireyim o zaman. Hadi bakalım, bunu da patlat sonra. O balonu da mı patlatacaksın Doğu? Patlatacak, patlatmak istiyor musun? İyi tamam hadi patlat. Hadi ama korkma patlayınca. Hadi patlat bakalım. Ama patlar bak.
Ba.
Patlar. Patlat.
Ba.
Bakalım patlayacak mı? Hmm, an, evet an. Tren. Ay düştü. Aha. Bakalım patlayacak mı o?
Nereye gidiyorsun? An mı? Getir hadi. Ne yapacak acaba?
Ba. Ba.
Patlat hadi. Hani patlatmadın, oynayalım. Boş ver, patlatma da oynayalım bununla. Ha? Hoppa! Hoppa! Bununla oynayalım mı anne? Bu balonla Doğu. Bu balonla oynayalım, patlatmayalım, tamam mı? İki tane patlattık bak.
B.
Ha, ne olmuş anne? Pili mi bitmiş?
B.
E pilini hep açtım, pili bitti.
B.
Tamam, babaya söyleyelim pil alsın, tamam mı? Tamam, babaya söyleyelim pil alsın. Hoppa! Geldi balon annem. Yakala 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 yakala. Aferin benim oğluma.
Ba. Ba.
Tamam, patlat. Patlat hadi, patlat.
Ba. Ba. Ba.
Patlat.
Ba.
Patlat.
Ba. Ba.
Bakalım patlayacak mı?
Ba. Ba.
Bakalım patlayacak mı? Daha yüksek zıpla. Daha yüksek. <laughs> Hadi. Ne? Ne anne? Ne oldu? Oynayacaksın mı? Oynayacak mı? Ne var dışarıda? Güneş var, evet.
Da.
Güneş.
Da.
Ha, adam mı var? Güneş var.
Da.
Ha evet, ay dede var. Ay dede var dışarıda. Hoppa. He?
Bu.
Al al. Balonu al. <laughs> Nasıl aldın zıplayarak Doğu? Hoppa. Balonu.
Ba. Ba.
İyi tamam, hadi patlat.
Ba.
Patlat bakalım. Aa, patlatamıyorsun ki sen.
Ba.
Patlatamıyorsun.
Ba. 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 Ba.
Ha, bakalım patlayacak mı? Ha, ne var anne? Ha, elmanın çekirdeği. At. At gitsin, elmanın çekirdeğini düşürmüşsünüz.
Ba.
Patla. <laughs> Ne kadar sevdim balon patlatmayı öyle oturarak.
Ba.
Patlamıyor anneciğim bu.
Ba. Ba.
Patlat.
Ba. Ba.
Bakalım patlayacak mı? Hey, burnundan sümük mü aktı? Sileriz tamam anneciğim. Hadi sen şey yap.
Huh?
Balonu patlat hadi.
Ba.
Ya onu patlattım bak. Arkadaşlar da onu patlattı. Bakalım bunu da patlatabilecek mi?
No, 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 no.
Hadi onu şişir şişir. Üfle şişir. Üfle. He, üfle. Üfle. Of, nasıl şişiyor, nasıl şişiyor balonumuz, nasıl şişiyor. He, patlamış mı o? Yanlış balonu şişirdin.
Huh?
Yanlış balonu şişirdin sen.
Ba. Ba.
Patlat hadi.
Mm,
Hmm, hadi bakalım.
An.
He, patlamıyor.
Ba. Ba.
Patlatma o zaman.
Ba.
<laughs> Patlatma Doğu. Patlatma anneciğim. Patlatmayalım bu balonumuzu da, tamam mı?
Ba.
Patlatmayalım.
Ba. Ba.
Ha, araba motorunu da patlatacağım. Nasıl patlatacağım motorunla? He, patlatamazsın motorunla öyle. Ha, patlatamazsın ki, o motorunla ezmen lazım. Matkap yok yok, matkap yok.
Mama.
Matkap yok. Getir balonu, getir. Getir Doğu. Doğu. <laughs> Getir balonu annem.
Abi.
He?
Abi.
He?
Abi. Abi.
Evet, abinin beslenmesi geldi.
Abi.
Açalım bakalım mı?
S.
Gel açalım bakalım. Abi okuldan geldi, beslenmesini bıraktı. Bakalım. Bakalım bir şey var mıymış? Ama senin bak burada süt burgerin var. Niye yemiyorsun? Isır bir tane. Isır.
S. S.
Gel açayım. Getir açayım.
O.
Getir. Hadi kendin aç. Kendin aç. Aç bakalım. Aç bakalım. Aç bakalım.
S.
Aç. Açalım bakalım abi. Oo!
B. B.
Beslenme. Bir daha söyle. Be be be. Beslenme. Ama abinin beslenmesi boş gibi.
B. B. B.
Evet, beslenme. Boş gibi annem. Hepsini yemiş abi. Bak. Hepsini yemiş. Bak.
Huh?
Hepsini yemiş okulda ya. Sana bir şey bırakmamış.
Mama?
Sana mama bırakmamış.
Hmm?
Bırakmamış sana.
Mama?
Bırakmamış annem.
Mama?
Bırakmamış anneciğim sana mama. Ama senin süt burgerin var. Süt burgeri ye. Süt burgeri ye, tamam mı? Hadi bakalım.